Şarkımın adı Geçmişten Kalan Kurban Oldum. 2022 şarkı. Salınarak geçme benim önümden, o yürüyüşün kurban oldum. Baygın baygın bakma benim yüzüme, geçmişten kalan kurban oldum. Geçmişten kalan kurban oldum. Sen mi bensin söyle, ben mi sen miyim? Geçmişten kalan kurban oldum. Sen mi bensin söyle, ben mi sen miyim? Geçmişten kalan kurban oldum. Akar gözyaşlarım sel olur akar. Geçmişten kalan kurban oldum. Yüreğime bir bak, ne acılar var. Geçmişten kalan kurban oldum. Geçmişten kalan kurban oldum. Sen mi bensin söyle, ben mi sen miyim? Geçmişten kalan kurban oldum. Sen mi bensin söyle, ben mi sen miyim? Geçmişten kalan kurban oldum. Geçmişten kalan kurban oldum. Geçmişten kalan kurban oldum.